Merhaba, Osmanlı Yatırım Haftalık Tefas Fon Bülteni ile karşınızdayız. Bugün yirmi sekiz Temmuz Pazartesi. Geçtiğimiz hafta A B D Başkanı Donald Trump, Japonya ile açıkladığı yeni ticaret anlaşması çerçevesinde gümrük vergisini yüzde yirmi beşten yüzde on beşe düşürdü. A B D'de Temmuz ayı S and P Global İmalat ve Hizmet Sektörleri öncü P M I verileri karışık sinyaller verdi. İmalat sektörü öncü P M I verisi Temmuz ayında elli iki virgül dokuzdan kırk dokuz virgül beş seviyesine gerileyerek imalat sektörünün yeniden daralma bölgesine geçtiğine işaret ederken, hizmet sektörü öncü P M I verisi ise elli iki virgül dokuzdan elli beş virgül iki seviyesine yükselerek hizmet sektöründe büyümenin hızlandığına ve yılbaşından bu yana en güçlü artışa işaret etti. Avrupa Merkez Bankası beklentilere paralel olarak faizleri yüzde ikide sabit tutarak bir yıl süren indirimlerine ara vermiş oldu. Yurt içinde ise Merkez Bankası politika faizini beklentilerin üzerinde üç yüz baz puan indirimle yüzde kırk üç seviyesine düşürdü. Gecelik borçlanma ve borç verme faiz oranları da sırasıyla yüzde kırk bir virgül elli ve kırk altı düzeylerine gerilemiş oldu. Kapasite kullanım oranı Temmuz'da aylık sıfır virgül dört puan azalışla yüzde yetmiş dört virgül ikiye geriledi. Uluslararası derecelendirme kuruluşlarından Moody's, Türkiye'nin kredi notunu B birden B A üçe yükseltti. Moody's, Türkiye'nin kredi notu görünümünü ise durağana çevirdiğini bildirdi. Öte yandan Fitch, Türkiye'nin kredi notunu B B eksi, görünümünü ise durağan olarak teyit etti. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın brüt rezervleri on sekiz Temmuz haftasında yüz altmış sekiz virgül beş milyar dolara yükselirken, net uluslararası rezervleri elli dokuz virgül sekiz milyar dolardan altmış iki virgül sekiz milyar dolara yükseldi. Borsa İstanbul Endeksinde haftalık değişim yüzde iki virgül elli iki oldu. Türkiye'nin beş yıllık C D S risk primi iki yüz seksen baz puan seviyesinde seyretti. Bu gelişmeler doğrultusunda geçtiğimiz hafta en çok kazandıran fon grubu, ortalama yüzde iki virgül yedilik getiri performansı sergileyen hisse senedi fon grubu olurken, bu grubu yüzde iki virgül altmış sekizlik haftalık getiri ortalamasıyla karma fonları takip etti. Tefas fonlarını tek tek değerlendirdiğimizde en yüksek getiriyi sağlayan fonlar getiri yönünden sırasıyla Y H Z Yapı Kredi Portföy BIST Teknoloji Ağırlık Sınırlamalı Endeksi Hisse Senedi Fonu, I C Z Ak Portföy Teknoloji Şirketleri Hisse Senedi Fonu ve G R T Garanti Portföy Teknoloji Şirketleri Hisse Senedi Fonu oldu. Hafta başına göre yatırımcı sayısı en çok artan fon yüzde dokuz virgül kırk ikilik artışla T I dört İş Portföy Temkinli Değişken Fon olurken, Bu fonu N L E, Nurol Portföy Emlak Sektörü Hisse Senedi Fonu ve K U A, Kuveyt Türk Portföy Agresif Katılım Fonu takip etti. Bu hafta yurt içinde işsizlik oranı, dış ticaret açığı, imalat P M I verileri açıklanacak. Yurt dışında çarşamba günü F E D kararı takip edilecek. Faizde değişiklik beklenmiyor. Ayrıca çarşamba günü ikinci çeyrek gayri safi yurt içi hasıla verisi izlenecek. Cuma günü A B D'de tarım dışı istihdam açıklanacak. Piyasa beklentisi aylık yüz iki bin kişilik bir artış olacağı yönünde. Bu paralelde bu hafta D M G Deniz Portföy Gümüş Fon Sepeti Fonu ile O L E Osmanlı Portföy birinci Fon Sepeti Fonu'nu risk toleransı uygun olan yatırımcılarımız için önermekteyiz. Evet değerli yatırımcılar, siz de yatırım fonu alım kararlarınızı vermeden önce yatırım direkt nokta com sitemizi ziyaret edebilir. Bu fonlar ve TEFAS'a açık diğer tüm fonların getiri, menkul kıymet dağılım ve yönetim gider kesinti oranlarını görebilirsiniz. Kısa sürede tamamlayacağınız fon anketimizle risk grubunuzu öğrenerek size uygun fon sepetlerimizle tüm yatırım fonlarına ilişkin bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Eğer profesyonel bir desteğe ihtiyaç duyuyorsanız konusunda uzman danışmanlarımız da size hizmete hazır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.